Şunu söyleyeceğim. Benim de bir takım bisikletle, motosikletle deneyimlerim oldu. Karavanla. Her yaptığın, daha yapmadan önce zor gibi görünen ama cesaret edip kalkıştığın her şey günün sonunda kolaylaşıyor. Sanki korkunun üstüne gitmiş ve yenmişsin gibi. Evet, next diyorsun. Yani ben onu hissediyorum en azından. Yani şimdi Türkiye'de bir yere gitmek, bir doğuya gideceğim motosikletle önce.
Hı hı.
Ama mesela Ege ve İç Anadolu'da hani herhangi bir yer beni o yolculuğu yapmak adına daha önce yaptığım için çok yükseltmiyor. Tabii ki motosikletin üzerinde olmak, rüzgar, koku, doğa okey ama hep bir sonra daha ileriye, daha uzağa ben diyorsam hani senin düşünceni merak <laughs> ediyorum yani uzak kalmamış herhalde, birçok yere gitmişsin.
Aynı şekilde. Yaptıkça daha da farklılaştırmak istiyorsun. Bu egzersiz gibi aslında. Yani orada burada fizyolojik olarak kaslarımız gelişiyor egzersiz yaparken. Egzersiz de bir bağımlılık aslında bir taraftan. En güzeli hatta yani. Dünyanın en güzel bağımlılığı.
Hmm.
Yaptıkça yapmak istiyorsun. Vücudun da istiyor. Seyahat etmek de öyle. Yani yapıyorum, psikolojik olarak o kaslarım gelişiyor. Sorun çözme, baş etme, keşfetme. Yıllardır yapa yapa o kadar geliştiğini hissediyorum ki. Yani şu an yarın böyle bir senelik bir yolculuğa çıkabilirim. Hazır hissediyorum kendimi. Yani fit hissediyorum bu anlamda.
Vay be, çok güzel. Buradan da çıkmak isteyenlere örnek olmak lazım.